Sevgili takipçilerimiz, bu hafta özel bir konuğu ağırlıyoruz. Ee, prodüktör, aranjör, bir müzik insanı Ümit Kuzer'in e, İstanbul Göksu'daki evindeyiz. Kendisiyle müzik hayatı, prodüksiyon, hi-fi ve bakalım konunun ucu nereye kadar gidecek bir sohbet gerçekleştireceğiz. Keyif alacağınıza eminim. Bu haftaki sohbetimize Alan abi de katılıyor. Hep birlikte keyifli bir sohbet yapacağız. Ee, sevgili Ümit, merhabalar.
Merhabalar. Hoş geldiniz Osman Bey.
Hoş bulduk. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Ee, Pazar günü, dinlenme gününde bizi evinde misafir ettin Göksu'da.
Ne demek? Öyle şey olur mu? Çok mutlu olduk.
Ee, İzleyicilerimizin birçoğu eminim seni e, müzik hayatından dolayı tanıyorlar. Ama e, hani küçük bir kesim de olsa seni tanımayan vardır. Öncelikle kimdir Ümit Kuzer? Ee, ondan kısaca bir bahsedelim. Sonra sohbetimizin detaylarına girelim.
Ben prodüktörlük yapıyorum. Yani yaklaşık e, otuz seneye aşkın zamandır. otuz beş sene olduğunu düşünüyorum. E, otuz beş seneyi geçti herhalde. Profesyonel olarak müzikle ilgileniyorum. E, besteci, icracı olarak çalışmalarım var.
Hı hı.
Aranjör olarak bir bir- birçok yapıt yaptım. E, bu şekilde çalışmalar.
Tam bir müzik adamı diyebiliriz aslında.
<laughs> Yani e, müziğin her her e, tarzıyla ilgilenmeye çalıştım ama tabii kendi hoşuma giden e, bir sound peşinde gittim.
Müziğin farklı yönlerinde.
Yani e, kendi sound'umu yaratmaya çaba sarf ettim. Kimseyi taklit etmemeye çalıştım.
En önemlisi de bu bence.
E, kendi sound'umu yakalamanın peşinden gittim.
Özgün olmak.
Böyle bir arayışa girdik hayatımız boyunca böyle gidiyor. <laughs>
Peki e, performans tarafında olmaktan, yani bir sahne sanatçısı olmaktan ziyade perdenin arkasında olmak, üreten tarafta olmak, bunu niye tercih ettin? Birçok insan e, müzikle uğraşınca ön tarafta olmayı hayal ediyor. Daha böyle ekran önünde olmayı hayal ediyor.
Bunun niye olduğunu bilmiyorum ama aileden de gelen bir şey var. Yani bu e, kayıt merakıyla falan başladı. O ilk tabii teybin icadıyla aslında müzikte kayıt başlamıştı.
Evet.
Ee, sonra işte ben bu arka taraf nasıl oluyor? Hani bu düzenlemeler nasıl yapılıyor? Bu stüdyolar nasıl kayıt yapılıyor? Bu işler nasıl oluyor falan diye bir merakım oldu. Yani müziği öğrenirken aynı anda elektroniğe de merakım oldu. Aslında müzik ilk kayıt olduğunda elektronik olmuş olur.
Hı hı.
Ee, sonra biz bunu artık elektronik olarak dinlemeye başlarız. Bu taraflara merak saldım.
Hı hı.
Sonra bunların nasıl yapıldığıyla ilgili bayağı araştırma yaptım.
Ama başlangıç enstrüman çalmaktı değil mi?
Piyanoyla başladım.
Hı hı.
Aslında evde bir piyanonun olması benim şansımdı. O yüzden bütün ailelere de buradan söyleyeyim. Hani çocukların da böyle bir şeye baksınlar. Hani benim annem çalardı piyano.
Mutlaka, kesinlikle.
Hı hı.
İşte e, anneannem çalardı piyano falan filan. Yani profesyonel değillerdi ama evde bir enstrüman vardı. Yani evde bir enstrümanın olması çok önemli bence. O ben ne oldu? Evde o piyanonun başına gittim daha hani küçücük bir çocukken.
Evet.
<laughs> beş altı yaşındayken piyanonun başına gidip yani evde bunu tercih ettim. Mesela abim tercih etmedi. O daha çok elektronik taraftaydı ve beni en çok besleyen kişi elektronik tarafında da abim oldu. Babam da tabii, babam da öyle.
Bu ş-
Yani o da elektronikçi olduğu için yani oradan da elektroniğe bir merak oldu.
peki e, hani
Sonra şöyle de bir şey oldu. E, synthesizer'lar geldi. Yani synthesizer'ların çıkışı da e, benim müziğe başladığım döneme aslında biraz denk geliyor.
hı hı.
E, synthesizer'larla müzik üretimi başladı. Davul makineleri falan çıktı. E, ben de onlara da merak sardım.
Hı hı.
Yani böyle
Ya
seksenlerin sonları,
bir şey oldu.
elektronik altyapı oldu.
seksenler sound'unu yakalamış oldum yani. <laughs> Evet.
seksenlerin sonlarına doğru doksanların başında hakikaten artık o vardı.
Evet.
Değil mi Alancığım? Evet. O Depeche Mode'lar falan filan işte o zamanlar yani bu synthesizer'ların işte Amerika'da başka gruplar vardı, İngiltere'de başka gruplar vardı.
Birçok, evet. Aynen aynen Depeche Mode'lara, Level forty-two.
Bu synthesizer'ları kullanarak müzik yapmaya başladılar. Bir de işin o tarafına ben ayrıca merak sardım.
Hı hı.
Böyle bir durum oldu.
Peki e, ciddi anlamda e, müziğin profesyonel tarafında yer aldığın ilk e, nedir? Yani seni ilk böyle işte prodüktörlük tarafına iten ya da sahneye iten taraf.
Ee, Türkiye'de ben e, bazı aranjörlerden etkilendim. Yani Onno Tunç'tan çok etkilendim. Rahmetli.
Hı hı.
Ee, sonra Onno Tunç'la bir araya gelme fırsatım da oldu. Hatta bazı yapıtları da beraber çalıştık. Öyle de bir e, şansım oldu. Onun yazılarından çok etkilenmiştim. Ee, Garo abinin de tabii çok büyük etkisi var Türkiye'deki müzikte. Ben ama onun da tarafında biraz daha fazla etkilendim. Ondan sonra da onunla da hatta daha sonraki bu müzik serüveninde bir araya geldik, bazı çalışmalarda yaptık. Ee, Türkiye'de oradan, dünyada da böyle e, bilmiyorum ki bu bizim içimize belki bir tanrı vergisi bir şey yani bilmiyorum. Bir yerden yerleşmiş bir şey var.
Şüphesiz, şüphesiz.
Yani o sese karşı böyle bir şey hissediyorsunuz. Yani orada bir şeyler üretmek istiyorsunuz. Yani bunun aslında
Yani e, ben aslında
Modern yapılar çok
e, çok da bir neden yapmak istediğimi ben de bilmiyorum yani doğrusu.
anladım, anladım.
modern yapılara yalnız Ümit'in çok büyük bir düşkünlüğü vardı. Dolayısıyla modern müziği de sevdiği için o modern müziğin içindeki birçok güzel nüansları da keşfetti o. O güzellikleri basit bir şekilde tekrar Türk müziğine aktardı. Aslında çok güzel oldu. O, e, o şeyi yaptığı zaman o sentezi enteresan müzikler çıktı.
O yüzden o seviyor.
Evet, ben biraz böyle ileri, future düşünüyordum.
Prodigy hatırlarsın, Prodigy'lerden sonra şey bir tane daha vardı.
Future düşünüyordum. Evet, evet.
Çok önemli bir grup.
Chemical Brothers vardı.
Chemical Brothers vardı.
Evet.
Onları hep dinle şimdi. Bunlar aslında Türkiye'de e, müzik <coughs> dinleyicisini aşan müziklerdi. Anlatabiliyor muyum?
Yani o dönemin profiline baktığınızda çok farklı.
Evet evet yani çok önemli yerlerdeydi ve onları dinleyip oradan e, kendine örnek çıkartabiliyordu işte.
Beslenen.
O önemli zaten. Yoksa müzik yapmak aslında tabii ki etkileneceksiniz ama mühim olan o etkilerden kendinize yeni bir dünya yaratmak.
Ama burada şöyle bir kırılma noktası var.
İşte bunu gör.
Şimdi müzik yapmayı, beste yapmayı, hani bugünün gençlerine de baktığımda e, birçoğu heves ediyor. Kendi bestelerini yapmaya falan heves ediyor.
Evet.
Ama bir şeyi aranje etmek, prodüksiyonunu yapmak başka bir duygu, başka bir kafa gerektiriyor. Yani e, bunun içerisinde evet, yani işin içinde matematik var, müzikal bilgi var,
Matematik zekası gerekiyor. Matematik şart o. Tabii.
Tabii ki matematik
Her şey.
enstrüman
her şeyde var.
Aynen öyle.
bilgisi var.
Tabii.
Hani kendinizde bu yeteneği mi hissettiniz, deneye yanıla mı buldunuz, nasıl bu yola girdiniz?
Ee, ben kendim bir kere e, kendi kendime bir şeyler yapmaya başladım tabii. Önce birisine bir şey yapmadan önce kendi kendinize bir şeyler yapmaya başlıyorsunuz.
Hı hı.
Onların bazıları tabii deneme yanılma oluyor. Çünkü şimdiki gibi bilgiye ulaşmak da kolay değildi. Dinliyorsunuz, benzetmeye çalışıyorsunuz. Bir şeyler öyle içim, içimden geleni oraya aktarmaya başladım. Yani bir e, elektronik bir cihazlar aldım kendime. Bunlarla ilk kayıt denemeleri falan yapmaya başladım. Hatta o kasetler falan bende hala durur. O zaman kaseti kaydediyordum yaptığım.
Hı hı. Doğru.
E, sequencer diye bir cihaz icat edildi o zaman. Yani e, sequencer neydi? MIDI dediğimiz bir sistem vardır bizim.
Hı hı.
E, Musical Instrument Digital Interface.
Evet, evet.
E, bu MIDI sinyalleriyle bilgisayardan gelen sinyallerle e, tetikleyerek bilgisayardan e, şey sağlıyorsunuz. Enstrümanlara sinyal gönderip çaldığınızı kaydedebiliyorsunuz. Böyle bir e, arayüz geldi.
Tekrarlıyorsun.
Hala da kullanılıyor bu sequencer.
Sequence. Tekrarlıyor. Bir cümle veriyorsun. O cümleyi tekrar ederken
Kendime böyle bir cihaz edindim ve bunlarla kayıt yapmaya başladım falan. Sonra işte e, bunlarla yaptığım şeyler e, bir şekilde kendim, kendim tabii. Yani önce taklide dayalı bir şeyler yapmadım da içimden de geleni yapmaya başladım. Sonra da paylaştım ve bunlarla beste falan da yapmaya başladım. Aslında Türkiye'de ilk bilgisayarla müzik yapan benim galiba ya da Aykut da vardı tabii.
yapan sensin.
Aykut Gürel vardı.
Aykut da var.
Bizi tanıştıran şey aramızdaki ortak
Evet. Evet, evet.
Hı hı.
arkadaşımız aslında.
Değil mi? Ortak arkadaşınız.
Ortak arkadaşımız Aykut vardı.
Evet, Aykut da.
Aykut'un da tabii o biraz da onun da desteği oldu.
Evet, çok etkisi var. O çok motivasyonu çok,
Aykut tabii benden önce ama aynı dönemlerde başlamış olduk. O zamanki şartlarla kurulan bilgisayar sistemleriyle kayıtlar falan yapmaya başladık. Şimdi her şey bilgisayarın içine girmiş oldu.
Evet.
Biz o zaman sadece tetikleyici olarak kullanıyorduk.
evet, tekrarlayıcı,
Ee,
Peki şunu öğrenmek istiyorum.
cümle tekrarı.
bilgisayarı tetikleyici olarak kullanıyorduk.
Bilgisayar, bilgisayarla müzik yapmak dediğinizde akustiği tamamen ortadan mı kaldırıyorsunuz?
Sonra
Her şey bilgisayarın içinden çıkan tınılarla mı, yoksa kaydı bilgisayarda yapıp onun e, aranjesi mi?
Enstrümanlar yani. Enstrümanları dahil olmak üzere birçok şeyi orada artık elde edebiliyoruz tabii.
Tamamını bilgisayardan üretiyorsunuz mu?
Yani gitar sesi de orada elde edilebiliyor.
Tamamını bilgisayardan üretiyorsunuz ama sonradan tabii sample teknolojisi diye bir teknoloji de geldi. Dolayısıyla mesela bir piyano enstrümanı var akustik olarak. O akustik olarak örnekleniyor.
Hı hı.
Evet.
Ee, o siz onu dijital dijital olarak kullanıyorsunuz.
Dijital olarak örnekleniyor.
Yani o sonuçta örneklendikten sonra tuşlara bastığınız zaman o gene akustik bir enstrümanmış gibi cevap verebiliyor,
Gibi davranıyor.
Evet, evet.
davranabiliyor. Ama elektronik müziğin esasında ben e, bu tarafından e, değil de hani bu ta, ben hakikaten elektronikten üretilmiş
Aynen öyle. Müzikal olarak.
Hı hı.
seslerle müzik yapmayı bayağı denedim o dönemlerde.
Seviyorsunuz. Bu dediğiniz biraz da bu e, eski Moog'lar vardı rock müziğin içinde
Evet, o işte
İşte işte
kullanan. Onların atası galiba bunun.
synthesizer dediği, synthesizer dediği ilk
Hı
İşte synthesizer'da nedir?
enstrümanlardan var. Bu
Yani o Moog dediğimiz aletin içinde osilatörler var.
o
Osilatörlerden bir sinyal üretiliyor. Üzerindeki düğmelerle de siz onu şekillendiriyorsunuz.
şekillendiriyor.
hı.
İsterseniz piyanoya benzetiyorsunuz, isterseniz flüta, isterseniz kemana benzetiyorsunuz sesi.
Hı. Anladım.
Yani onun üzerinde bir ayarlar var. Ee, ama sonuç olarak her şey elektrik.
Mono, monoydu.
Hı hı.
Sonra sonra poli polileri
Yani biz de elektriğiz. Yani e, burada biraz tabii dinleyiciler ben elektronik sevmem, akustik severim yok bilmem ne
Hı hı.
yok.
falan böyle bir şey de başladı. Sonra hepsi birleşti ama biz de elektriğiz.
Evet.
Yani biz de elektriğiz.
E, tabii canım insan tabii tabii.
Elektrik her yerde var. Yani sonuç olarak bu enerji, e, bu, bu aslında insanın bir kuvveti.
Doğru.
Yani e, bunu kullanabiliyor olması.
Peki
Kudreti diyeyim ya da.
Evet.
Yani kudreti.
Tabii tabii şekillendiriyoruz.
peki şey soracağım. Bugün müzik endüstrisinde e, dinlediğimiz seslerin kaçta kaçı elektroniktir? Tamamı mı?
Pop sektöründe neredeyse tamamı elektroniktir.
Hı hı. Bir de şey soracağım. Ee, ben zaman zaman YouTube'da videolara denk geliyorum. Böyle aman çok bad sesli birisi bir şarkı söylettiriyorlar. Sonra onun bir de böyle e, filtreden geçmiş halini dinletiyorlar. Basbayağı bir sanatçı gibi.
Bazı cihazlar var.
Bu işin aslı var mıdır bir sesi bu şekle?
Nasıl anlayamadım?
Yani e, ben sesi kötü bir insanım. Bana bir şarkı söylettiriyorsun.
Ha.
Bazı cihazlar var.
Sonra da bunu hakikaten e, harika bir ses haline getirebilir misiniz?
Ee, şöyle, şöyle bir şey var.
Vocoder'lar var. Bir sürü cihaz var. Sen
Ee, detoneleri düzeltmek için e, bir e, programımız var.
Hı hı.
Yani bunu kullanıyoruz. Yani şimdi şöyle bir şey var. Mesela record ediyorsunuz, kişiyi kayıt ediyorsunuz. Çok güzel ruhla bir şey söyledi.
Hı hı.
Ama küçük bir detonesi var onun.
Hı hı.
Ee, onu düzeltmek istiyorsunuz. Sizi rahatsız ediyor. Onu düzeltmek için kullanabilirsiniz. Veya komple söyletirsiniz. Bir seferde bütün her şeyi orada düzeltebilirsiniz. Ama ben bu şekilde kullanılması taraftarı değilim.
editten yapabiliyorsun. Bilgisayarda zaten
Sonradan Autotune dediğimiz bir
Hı hı.
Autotune var.
cihaz çıktı. Autotune da böyle e, aslında bir kişinin bunu e, galiba rastgele keşfetmiş. Yani bu e, bu kişi bu Autotune cihazını rastgele keşfediyor.
Hı hı.
Sonra birisi bunu Amerika'da kullanıyor.
E, hatta o Cher'in bir şarkısı vardı. Neydi şarkının ismi? Orada abartılı bir biçimde kullanılıyor. Çünkü o autotune cihazının üstüne bir abartılı düğme koyuyor. Wink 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 bir ses yapıyor. Böyle sesi
Tamam.
Evet, çok, çok meşhur olan bir şarkıdır o.
düzelteyim derken sonra bu wink wink ses çok meşhur oldu. Hatta bir tarz haline geldi günümüzde.
Tabii tabii.
Autotune artık e, bazı stüdyolarda hatta autotune'ü açıp şarkı söylemeler falan da
Bütün medyada.
Standart haline geldi.
başladı.
Evet evet.
Ba- bazı bazı tarzlarda hip hop'ta falan bunu kullanan şarkıcılar
Hı hı.
Kullananlar var.
falan da var. Yani çok iyi kullananlar var. Onu bir ayara getirip hakikaten onunla bir marifet gösterenler var. Bir de hata düzeltmek için kullananlar var. Şu ki ruhun düğmesi yok.
Doğru.
Yani ruh orada tamam sesi düzeltiyorsunuz falan ama tabii onu ruhun bir düğmesi yok. Yani bizde böyle bir şey yok. Ona ruh vermenin bir düğmesi yok. Ben şu düğmeyi açayım da daha ruhlu söylesin adam. O öyle bir şey yok yani bizde. Ya artificial intelligence teknolojisi şimdi geliyor.
Anladım.
Tabii onunla beraber bu olur mu? Ama artificial intelligence'da da ruh yok şimdilik.
Göreceğiz.
Ya bence yok gibi gözüküyor.
Yok yani e, bir e, prompt yazıyorsunuz, ona göre bir şeyleri e, besteliyor gibi bir müzik çıkarıyor, bir söz çıkarıyor
<laughs> Evet.
Çıkarıyor çok şey yap, yapıyor.
ama e, hani ileride e, insanın yerini alır mı, almalı mı?
Yapacaktır, yapacaktır. Yapış, yap, yapacak.
Dediğiniz gibi ruh yok içinde ama bir
Alma, insanın yerini almayabilir.
İşte buralara gel buralara geldi yani artificial
melodi var.
Ama yapacaktır yani.
intelligence
Yapacağına ben inanıyorum.
yapacak ama gene de şu var. Bir şeyi taklit etme üzerine yap.
E tabii aynen.
Yani var olandan bir şey yapacak.
Bütün kaynakları
Kendi ruhu gene olmayacak. Yani bilmem kimin ruhuna benzetecek falan.
Evet.
yüz binlerce örnekten çıkarttığı ruhlardan bir ruh yaratacak yani.
Yani böyle bir şey olacak. Evet. Bir ruh yaratacak belki.
Yani sizin, benim, hepimizin ruhlarından yeni bir ruh yaratıp yine bize benzeyen ama hepimizden bir şeyler taşıyan bir şey yapacak ama yapar yani.
Hı hı. Anladım.
Yapar.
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 Başarılı olur mu?
Bugüne kadar o başarılı da olur. Çünkü bugüne kadar bizim dikkat edersen Ümit'ciğim ne konuştuysak hepsi yavaş yavaş olmaya başladı.
Yavaş yavaş tabii.
Dijital oraya doğru gidiyor yani.
Evet, evet tabii.
Evet, çünkü başarıyor bunu.
İzleyicilerimiz biliyor sen dijitalcisin abi.
Yok, <laughs> ben sadece gerçekte şeyi değişimi kabul etmek gerekiyor.
<laughs> Dünyanın gittiği yönü göstermek anlamında. Doğru, doğru.
Yani biz değişmezsek çünkü dünya değişecek, bu sefer biz geride kalacağız.
Çok doğru.
En önemlisi.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Şimdi e, sanatçı kimliğinde bir şeyler üretmek gerçekten çok zor. E, bir taraftan sizin gerçekten ruhunuzun istediği bir şeyler var. Bir taraftan da pazarın sizden bekledikleri var. Bu nasıl dengeleniyor? Yani her yaptığınız işte evet ya bu benim tam da istediğim ve içime sindi, tam da yapmak istediğim mi? Yoksa bazen yapmak zorunda olduğum mu?
Ben ben genelde müziği yaparken e, tabii bir şeyleri hesaba katıyorsunuz.
Nasıl oluyor bu?
Gözlem yapmak çok önemli. Yani insanların neredeler ve ne, ne, nelere takılıyorlar. Bunu gözlem yapmak önemli. E, bazı formüller biliyorsunuz. Bunu bir uygulamaktan kaçınabilirsiniz veya birebir uygulayabilirsiniz. O çalıştığınız kişinin bir hırsı varsa, yani bir azmi varsa ben bir numara olmak istiyorum bu işte bir bir şey ve hakikaten eder bir tarafı da varsa o bir numara olma konusunda, o zaman o tarafa doğru daha eğili çalışabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama bazı kişiler var ki daha alternatif tarafta durmak istiyor ve ben onları daha fazla tercih ediyorum. O insanlarla çalışmayı daha fazla tercih ediyorum. Yani o hırs içinde olan insanlarla değil de alternatif tarafta daha müzik adına bir şey yapanlarla.
Hı hı.
Yani müziği kullanıp bir yere gelmek isteyenlerden çok hoşlanmıyorum.
Anladım. Yani bu anlamda seçebiliyorum ve seçici davranıyorum diyorsunuz.
Artık seçebiliyorum, evet.
Yani, e, geldiğiniz yer itibariyle tabii bu gayet normal. Yolun başında değilsiniz.
<laughs> Yani müziğe bir, bir basamak sağlayan insanlarla çalışmak istiyorum. Yani istediğim ve, ve aslında hayatım boyunca da bunu yapmaya çalıştım, gayret ettim yani.
Peki, e,
Her zaman alternatif oldum diyoruz.
Hakikaten alternatif kişilerle
Her zaman.
hı hı.
mü, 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 müziğe bir adım attıracak.
Özlem Tekin bunlardan biri mesela.
Evet, Özlem var. Hatta Özlem'de, Özlem'de beraber çalışmamız var.
Şahsını evet,
O, o zaman
Hı.
beraber de çalıştık.
alan, alandan iki tane şarkı almış.
Evet. Çok severim.
İki
Evet, iki
Hı.
taneydi Öz albümünde.
tane. Evet.
O <laughs>
Bu da yeni bir bilgi abi. Gizlediğim bilgilerden birisi.
Çok, çok ve dünya iki tane
<laughs>
alanın böyle
şarkı.
Evet.
gizli, evet şeyleri. Hiç kendisini böyle şey yap, mütevazi bir kişi ama yani
Evet, evet. Evet, kendisine anlatmak istemeyen.
Utanırım.
çok çok derin
Çok şey.
<laughs>
yani.
<laughs>
Belki de armonik olarak benden daha fazla bilgiye sahip de olabilir
Evet, evet.
Ama öyle bir şey
yani.
Ay, ay.
olur mu sen profesyonel adam.
<laughs>
Peki e, hayatınızda böyle e, sizi yönlendiren, işte ne bileyim bir müzik akımı olabilir, bir sanatçı olabilir ya da bir aranjör olabilir. Var mı böyle insanlar etkisinde kaldığınız?
Var. Amerika'da mesela Quincy Jones çok büyük bir adamdı. Herkes etkilendi. Tüm dünya. İngiltere'de Trevor Horn çok beğeniyorum. Trevor Horn prodüsörü olarak. Örnek aldığım insanlardan biri. Bu ikisi. Ee, ama onun dışında da tabii elektronik müzik oluştuktan sonra nasıl rock'ın dalları çıktı, progresif rock çıktı, metal çıktı, şu çıktı, bu çıktı.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Elektronikte de böyle dallar çıktı. Elektroniğin içinde de böyle sevdiğim şeyler var, sevmediğim şeyler var. Mesela E D M diye bir stil çıktı. E D M'i hiç beğenmiyorum.
Hı hı.
Fakat e, öteki tarafta işte progressive, progressive house diye bir tarz var. Mesela onu beğeniyorum. Yani e, mesela <laughs> Martin de katılmış oldu böylece röportaja.
Merhaba. Merhaba. Evet. <laughs>
Martin de benim yıllardır beraber ortağım, stüdyoda birlikte çalıştık yıllarca. yirmi beş sene aynı stüdyoda.
Martin nasılsın? How are you?
<laughs>
Fine, good. Huh? Ee, yani e, tabii bir taraftan e, şeyi de merak ediyorum. Ee, bir günün nasıl geçiyor? Yani e, işte her gün dolu dolu bir prodüksiyon işiyle mi ya da bir prodüksiyon geldiğinde hangi aşamalardan geçerek e, işlenmeye başlıyor? E, Ümit Kuzer'in bir günü nasıl geçiyor?
Ya aslında sıralama çok önemli. Yani mesela bir günüm nasıl geçiyor derken hep müzikle geçiyor tabii.
İlla ki tabii ki kendime de vakit ayırıyorum ama bu kendime ayırdığım vakitte de tabii müziğin terminolojisiyle ilgili bir sürü şey öğrenmeye çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yenilikleri takip etmeye çalışıyorum. Çünkü e, teknolojiyle bir beraber değişen bir şey.
Hı hı.
Müzik ve e, teknoloji nereye giderse müzik oraya gider. Şöyle anlatayım. Mesela siz vintage alet diyorsunuz. Hi-Fi dünyasında vintage aletlerle dinlerken ki o elektronikler o zamanki stüdyo zamanında da o elektronikler vardı.
Hı hı. Hı hı.
Aynen.
Ve o zaman değerli, mesela seksenlerin sound'u dediğimiz bir şey var, doksanların sound'u dediğimiz bir şey var, iki binlerin sound'u dediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Şimdi iki bin yirmilerin sound'unu yapıyoruz. Dolayısıyla buradaki teknolojik gelişme dijital olduğu için burada da çok hızlı bir biçimde oluyor bu.
Hı hı.
Yani telefonun, elinizdeki telefonun çıkışıyla şimdi bu telefonla on seneki önceki telefonu yan yana koyarsak
Aynen öyle.
Aynı değil.
korkunç bir teknolojik gelişim var.
Tabii. Çok farklı.
Yani burada olan biten çok daha hızlı oluyor. Bunları takip etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani aslında her olan biten yeniliği takip ediyorsunuz.
Yani günümüzün bir bölümü öğrenmeyle geçiyor.
Müzik yapmasam bile öğrenmek zorundayım. Yani zaten biliyorum demiyorum.
Hı hı.
Öğreniyorum.
Yoksa dünya gidiyor ya.
Yani çünkü biliyorum derseniz bitersiniz. Yani biliyorum demeyeceksiniz.
Bunu da gençlerimize bir mesaj olarak verelim.
Bu dipsiz kuyu, dipsiz kuyu yani akustikle ilgili okuyorum.
Yani
Ondan sonra sonu yok.
Öğrenmenin sonu yok.
Devamlı okuyorum ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Ölünceye kadar öğrenmenin sonu yok.
Yenilikleri takip etmeye çalışıyorum. Yeni teknolojileri, eskilere de bakıyorum. Hangi e, devirlerde hangi e, mesela germanyum diye bir madenle transistör yapmışlar.
hı hı.
Şimdi germanyum transistörüyle yapılmış kompresör var.
Evet, evet.
E, o zaman çıkan bir e, şey var. E, stil var. O kompresörün bir çalışma.
Tabii aynen.
MOSFET diyorsunuz. MOSFET mesela
Hı hı.
MOSFET var.
keşfediliyor.
Metal
MOSFET'le yapılmış cihazlar var.
Hı hı.
Şimdi e, dönemsel olarak bazı çalıştığımız kişilerle de bu dönemlere de dönmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Aynen.
Evet.
O dönemin sound'unu o kişiye yapmanız lazım. Oradan gelen bir sound'un bugünkü devamı gibi şeyler falan yapmanız lazım.
Hı hı.
Yani çok derin bir konu. Yani dolayısıyla hep çalışıyorum.
Dolayısıyla
Hep çalışıyorum. Devamlı çalışıyorum.
aslında burada kıssadan ise şu olması lazım. Sizinle aynı yolda yürümeye çalışan ya da bu yolu hedefleyen gençler için. Ee, elinin altındaki üç tane elektronik cihazla bu iş olmuyor. Bu işin temeli bilgi, işin ruhu var.
Olur gibi oluyor.